Belirli bir sıcaklıkta saf suda bir miktar gümüş hidroksit katısı çözülerek katısıyla dengede gümüş hidroksit çözeltisi hazırlanıyor. Aynı sıcaklıkta çözeltiye bir miktar sodyum hidroksit katısı ilave edildiğinde yukarıda çizilen grafiklerden hangileri doğru olur? Bu bir denge tepkimesi ve dengedeki tepkimeye dışarıdan bir etki yapılıyor. Şimdi ne yapılıyor? Ortak iyon ilave ediliyor. Yani OH iyonu derişimini artırıyor. Sistem ne yapacak? Yaptığımız bu etkiyi azaltmak isteyecek ve OH iyonunun bir kısmını tekrar harcamak üzere girenlere doğru hareket edecek. Şimdi girenlere doğru hızlandı tepkime. Ne yapacak? OH'ın bir miktarını azaltacak fakat başlangıç derişimine ulaştıramayacak. Ama gümüş iyonunu da birlikte harcadığı için gümüş iyonunun derişimini başlangıcın daha altındaki bir düzeye getirecek. Bu arada girenlere doğru yürüdüğü için katı oluşumunu artıracak. Yani gümüş hidroksit katısının kütlesi de artacak. Şimdi grafiklere dönelim. Gümüş hidroksitin çözünürlüğü demiş. Aynı sıcaklıkta ben buraya bir ortak iyon ilave ettim. Sıcaklığın etkisi yok fakat ortak iyonun etkisi var. Ortak iyon ne yaptı? Sistemi çökelme yönüne destekledi. Yani çözünürlüğü azaltmış oldu. O zaman burada çözünürlüğün azaldığını gösterdi. Çizgi aşağı indiğine göre grafik doğru çizilmiş. Birinci grafiğimiz doğru. Şimdi ikinci grafiğimizde OH iyon derişimini vermiş bize. OH iyonu derişimi dışarıdan eklediğim maddede de OH iyonu olduğu için önce artacak. Daha sonra sistem girenler yönüne yürüdüğü için OH'ın bir kısmını azaltacak. Ama başlangıç düzeyine kadar indiremeyecek. Başlangıç düzeyinin üzerinde olacak. Yani başlangıca göre artmış olacak. Bu grafiğimiz de doğru. Şimdi üçüncü grafiğe bakalım. Gümüş iyonu derişimi demiş. Gümüş iyonuna ne olmuştu? En başta yorumlamıştık. OH iyonu derişimi arttığı zaman sistem azaltmak üzere girenler yönüne yürürken gümüş iyonlarını da harcamıştı. Gümüş iyonlarının bir kısmını harcadığı için derişimi azalmıştı. Burada gümüş iyonunu sanki kaptan gümüş iyonu çekmişiz gibi keskin bir çizgiyle azaldığını göstermiş. Böyle değil, böyle azalmaz. Bu çizginin bu şekilde aşağı inmesi için kaptan bir miktar gümüş iyonunu çıkarmamız, çekmemiz lazım. Burada öyle bir şey yok. O yüzden grafik yavaş yavaş azalma grafiği olmalıydı. Zaten burada önce azaltıp sonra artırmış. O yüzden bu yanlış. Şöyle olacaktı. Dengedeki sistemde gümüş iyonunu yavaş yavaş azaltacaktı. Şu şekilde bir grafik olacaktı. O yüzden bu grafiğimiz yanlış. Doğru olanları istemiş bizden. 1 ve 2 olacak cevabımız Bursa.
Gümüş klorür katısının aynı koşullarda hazırlanan aşağıdaki eşit hacim ve derişimdeki sulu çözeltilerden hangisinde çözünürlüğü en fazladır? Çözünürlüğün fazla olduğunu seçmem gerekiyor. O zaman çözünürlüğü azaltıcı faktörleri eleyelim. Ortak iyon faktörünü elememiz gerekiyor yani. Sodyum klorürde klor iyonu ortak iyon. Potasyum klorürde yine ortak iyon var. Gümüş nitratta gümüş iyonu ortak. Kalsiyum klorürde yine klorür iyonu ortak. Ortak iyon ne kadar çoksa çözünürlük o kadar az olacaktır. Bizden fazla olanı istemiş. O zaman ben ortak iyon içermeyen baryum karbonattaki çözünürlüğün en fazla olduğunu söyleyebilirim. Ortak iyon içermediği için cevabımız Edirne. Kalsiyum florür tuzunun belirli bir sıcaklıkta 0,1 molar sodyum florür çözeltisindeki çözünürlüğü 1 çarpı 10 üzeri eksi 9 molardır. Buna göre kalsiyum florür tuzunun aynı sıcaklıktaki çözünürlük çarpımı değeri kaçtır? Şimdi önce 0,1 molar sodyum florürden ne kadar ortak iyon gelecek ona bakalım. Sodyum florür iyonlaştığında ortama sodyum ve florür iyonlarını verecek. Bu 0,1 molarsa tamamı iyonlaşacak ve ortama 0,1 molar sodyum, 0,1 molar da florür iyonu verecek. Şimdi bizim diğer çözeltimiz ne? Kalsiyum florür tuzunun çözeltisi. Bu az çözünen bir tuz. O yüzden denge şeklinde çözünecek. Ortama kalsiyum iyonları verecek. 2 tane de flor iyonu verecek. Şimdi şurayı da şöyle yazalım. Şimdi diyor ki bize kalsiyum florür tuzunun sodyum florür çözeltisindeki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 9'dur diyor. Bunun anlamı ne? Ortamda sodyum florürden gelen 0,1 molar florür iyonu varken burada da çözünürlüğü, kalsiyum florürün çözünürlüğü 1 çarpı 10 üzeri eksi 9 molar oluyormuş. Yani bundan saf suda değil de sodyum florür çözeltisinin içinde bu kadar çözünebiliyormuş. Bu kadar çözünüyorsa ortama 1 çarpı 10 üzeri eksi 9 molar kalsiyum iyonu verir ve 2 çarpı 10 üzeri eksi 9 molar da florür iyonu verir. Peki şimdi toplamda ortamda ne kadar iyon var? Toplamda şöyle yapalım. Şu florür iyonu miktarı nedir? 0,1 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 9'dur. Bu 0,1'in yanında 10 üzeri eksi 9 sayısı bayağı küçük bir sayı. O yüzden bunu ihmal edebiliriz. Şimdi artık iyonlar çarpımını yazarken şu değeri kullanacağız. Kalsiyum florür için KÇÇ'yi yazıyorum. Kalsiyum iyonunun derişimi çarpı florür iyonunun derişiminin karesi.
Kalsiyum iyonunun derişimi neymiş burada? 1 çarpı 10 üzeri eksi 9'muş. Florür iyonunun derişimi ise şurası. İhmal ettiğimiz sayıyı yazmıyoruz. Çok küçük bir sayı olduğu için 0,1 yazıyorum. 0,1'in karesi. Şimdi buradan düzenleyelim. 10 üzeri eksi 1 olarak alırsam 10 üzeri eksi 1'in karesi 10 üzeri eksi 2. 1 çarpı 10 üzeri eksi 11 olur çarpım. Kçç değerimiz 1 çarpı 10 üzeri eksi 11 olacakmış. Kalsiyum sülfat tuzunun T derecedeki çözünürlük çarpımı 4 çarpı 10 üzeri eksi 12'dir. Buna göre kalsiyum sülfat tuzunun aynı sıcaklıkta saf sudaki molar çözünürlüğü ve 0,1 molar kalsiyum nitrat çözeltisindeki molar çözünürlüğü hangisinde doğru verilmiştir demiş. Önce saf sudaki çözünürlüğünü bulalım. Kalsiyum sülfat iyonlaştığı zaman kalsiyum iyonu verecek, sülfat iyonu verecek ortama. Çözünürlüğü A olsun. A kadar çözündüğünde A kadar ve A kadar iyon verecek. Yani ne olacak bunun KÇÇ'si? Kalsiyum iyonu derişimi çarpı sülfat iyonu derişimi. Buradan da A çarpı A diyeceğiz. Yani A kare. A kare neye eşitmiş? 4 çarpı 10 üzeri eksi 12'ye eşitmiş. Hemen buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 12'ye eşitleyelim. A'yı çekelim. 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 olur. Bu nedir? Bu saf sudaki çözünürlüğüdür. Bunu şöyle alalım kenara. Şimdi ikincisine geçelim. Önce birinci işlemi yaptık. İkinci işleme geçelim. 0,1 molar kalsiyum nitrat çözeltisindeki çözünürlüğünü istemiş bu kez. Şimdi de 0,1 molar kalsiyum nitrata bakalım. Kalsiyum nitrat iyi çözünen bir tuz. 0,1 molar çözündüğünde ortama %100 iyonlaştığını düşüneceğiz. İyi çözündüğü için. 2 nitrat. Hemen bunları da altına yazalım. 0,1 moları çözündüğünde 0,1 molar kalsiyum verecek. Buradan da 0,2 molar nitrat iyonu verecek. Şimdi bizim çözeltimiz, tuzumuz neydi? Kalsiyum sülfat tuzuydu, değil mi? Kalsiyum sülfat tuzuyla bu tuzun ortak iyonu nedir? Kalsiyum iyonudur. O zaman ben şimdi ortamda 0,1 molar kalsiyum iyonu varken kalsiyum sülfatın çözünürlüğü ne olacak? Bunu hesaplamalıyım. Bunun denklemini tekrar yazacağım şimdi ben buraya. Kalsiyum sülfatı altında gösterebilmek için. Kalsiyum iyonu burada, sülfat iyonu da şurada. Şimdi bunun buradaki bu çözeltideki çözünürlüğüne de B diyelim. Diğerine A demiştik saf sudakine. Buna B diyelim. B kadar çözündüğünde kalsiyum iyonundan B kadar verecek, sülfattan da B kadar verecek ortama. Şimdi son durumda kalsiyum iyonu bu çözeltide ne olacak? 0,1 artı B kadar olacak.
Peki buradaki B değeri çok küçük bir değerdi. Çok küçük bir değer olduğu için biz onu ihmal ediyorduk. Şimdi ne yapacağız? Kalsiyum sülfatın çözünürlük çarpımı değeri belli değil mi? Zaten sabit 4 çarpı 10 üzeri eksi 12. Sıcaklık değişmediğine göre burada kçç yine sabit kalacak. Yine yukarıdaki denklemin aynısı şu. Bağıntımızı tekrar yazmayacağım. Ama çözünürlük çarpımında iyonlar çarpımını yazacağım şimdi. Ne olacak bu? 0,1 çarpı B dedik buraya, B olacak. Ve değeri nedir? 4 çarpı 10 üzeri eksi 12'dir. Şimdi buradan artık B'yi çekelim. 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 bölü 0,1 yani 10 üzeri eksi 1. Bu da ne olur? 4 çarpı 10 üzeri eksi 11 olur. Demek ki kalsiyum nitrat çözeltisi içindeki çözünürlüğü 4 çarpı 10 üzeri eksi 11'miş. Bakın ortak iyonun çözünürlüğü ne kadar azalttığını biraz daha iyi görürüz burada. Az önce sarı çerçeve için almıştım. Şimdi bunu da alalım. Saf suyun içindeki çözünürlüğü bakın 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 molardı. Ama ortak iyon içeren bir çözeltideki 4 çarpı 10 üzeri eksi 11 oldu. Yani 10.000 100 binde birine indi neredeyse. Çok fazla azaldı. Bunu da burada kanıtlamış olduk. Peki hangi seçenek cevabımız? Sanırım şu, Bursa. Katısıyla dengedeki kalsiyum hidroksit sulu çözeltisine aynı sıcaklıkta aşağıdaki işlemler ayrı ayrı uygulanıyor. Buna göre hangi işlemler sonucunda kalsiyum hidroksitin çözünürlüğü değişir? Kalsiyum hidroksit katısı ekleme demiş. Katısıyla dengede olan bir maddeye tekrar aynı sıcaklıkta aynı katıdan eklediğimiz zaman çözünürlüğünü etkilemez. Burada çözünürlük değişmez. Potasyum hidroksit katısı ekleme. Potasyum hidroksitte OH iyonu var. Burada da OH iyonu var. Yani ortak iyon ekliyoruz. Ortak iyon ilavesi çözünürlüğü azaltır. Burada çözünürlüğü değiştirdi. Hidroklorik asit gazı gönderme diyor. Ortamda OH iyonu varken biz onun üzerine hidrojen iyonları göndermiş oluyoruz. Sulu çözeltide hidrojen iyonu oluşturacaktır. Ve o zaman hidrojen iyonu ile OH iyonu tepkimeye gireceği için dengeyi ürünler yönüne doğru kaydıracak, yani çözünürlüğünü artıracaktır. O zaman bu da değiştirdi. Hangileri değiştirilmiş? 2 ve 3 olacak cevabımız Denizli.
Magnezyum florür tuzunun belirli bir sıcaklıkta 0,4 molar sodyum florür çözeltisindeki çözünürlüğü 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 molardır. Buna göre magnezyum florür tuzunun aynı sıcaklıkta saf sudaki çözünürlüğü kaç molardır? Önce şunu yapmalıyım. Magnezyum iyonu florürün iyonlaşma denklemini yazmalıyım. Magnezyum artı 2 florür. Şimdi burada 0,4 molar sodyum florür çözeltisinin içindeki çözünürlük dediği için ortama 0,4 molar sodyum florürden gelecek olan florür iyonlarına bakmalıyım. Buradan gelecek olan florür iyonu derişimi 0,4 molardır. Yani ortamda 0,4 molar florür iyonu varken magnezyum florürden 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 molar çözünmüş. Buradan bu kadar çözününce ortama 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 molar magnezyum verecektir. Bir de flor iyonundan 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 molar da flor iyonu verecektir. Katsayısı 2 olduğu için 2 katını yazdım. Şimdi toplamda çözeltide ne kadar flor iyonu oldu? 0,4 artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 molar. 0,4'ün yanında bu 10 üzeri eksi 10 çok küçük bir sayı olduğu için bunu ihmal edelim işlemlerde kafa yormasın diye. Yani ortamda doygun çözeltide 0,4 molar flor iyonu vardır diyebiliriz. Şimdi buradan biz değerlerini biliyoruz iyonlar derişimini. O zaman Kçç'yi yazabiliriz. Bu sıcaklıkta Kçç'yi yazalım. Bağıntımızı yazalım önce, sonra yerine koyalım değerleri. Magnezyum iyonu çarpımı iyonu derişimi çarpı florür iyonu derişiminin karesi. Katsayısı 2 olduğu için üstüne aldım onu. Değerlerimizi yazalım. Magnezyumun 2 çarpı 10 üzeri eksi 10'muş değeri. Florür iyonu ise ne oldu? 0,4 molar oldu. Bunun karesini aldım. Şimdi Kçç ne gelecek? 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 diye yazarsak şurayı 16 çarpı 10 üzeri eksi 2 olur. 2 ile çarptım. 32 çarpı 10 üzeri eksi 12 oldu. Şimdi bu bizim Kçç değerimiz. Bu bir kenarda dursun. Bana şimdi ne diyor? Bu tuzun aynı sıcaklıkta saf sudaki çözünürlüğü nedir diyor. Şimdi bu tuz için tekrar iyonlaşma denklemini yazıyorum. Denklemsiz de olur ama denklemi yazarsak daha güzel olur. Magnezyum iyonu artı 2 florür iyonu. Şimdi saf sudaki çözünürlüğünü yazacağım. Ben yine bu çözünürlüğe A desem.
A kadar çözünüyorsa ortamda A kadar magnezyum, 2A kadar da florür iyonu oluşturacaktır. Kçç bağıntım, yani şu bağıntıda tekrar yerine koyuyorum bu değerleri. Kçç eşittir. Sayısal değerini de yazalım. 32 çarpı 10 üzeri eksi 12 eşittir. Nedir? İyonlar çarpımı A çarpı 2A'nın karesi. Yani 4A küpe eşitmiş. 32 çarpı 10 üzeri eksi 12. Buradan hemen sadeleştirelim. Şu 4 gitti. Şu gitti. 8 kaldı. 8 çarpı 10 üzeri eksi 12 oldu. A küp, şuradan devam edelim. A küp neye eşitmiş? 8 çarpı 10 üzeri eksi 12'ye eşitmiş. Buradan A'yı çekersek 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar olacaktır. Yani saf sudaki çözünürlüğü 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 olacakmış. Cevabımız Denizli olacak. Katısıyla dengedeki gümüş iyodür sulu çözeltisine T anında yapılan bir etki sonucunda aşağıdaki grafik elde ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Etki sonrasında denge girenler yönüne bozulmuştur. Şimdi biz tepkimemizi yazarsak daha iyi yorumlarız. Katısıyla dengedeki sulu çözelti dediği için ben bunun iyonlaşma dengesini yazıyorum. Şu şekilde. Şimdi burada bu etki ne olmuş? Bakın gümüş iyonu derişimi aniden yükselmiş. Demek ki ortama gümüş iyonu eklenmiş. Gümüş iyonu eklendiğinde de şurası arttığı için sistem bunu tekrar azaltmak istemiş. Azaltmak üzere gümüşün olmadığı yöne doğru, yani girenlere doğru yürümüş. Girenlere doğru yürürken de iyodür iyonu derişimini azaltmış. Gümüşün bir miktarını azaltmış ama başlangıç düzeyine getirememiş. Gümüş iyodür katısının da kütlesini artırmış. Şimdi grafiğe bakıyorum. Grafikte aynen anlattığımız gibi birden gümüş iyonu derişimi artmış, madde eklenmiş. Gümüş iyonunu tekrar azaltmış bir miktar. Bununla birlikte iyodür iyonu derişimi de azalmış. Yaptığımız etki sonrasında denge girenler yönüne bozulmuştur diyor. Evet, girenler yönüne bozulduğunu göstermiştik zaten, doğru. Etki katı gümüş iyodür miktarının artmasına neden olmuştur. Girenlere doğru yürüdüğü için sistem gümüş iyodür katısı çökecektir. Yani gümüş ve iyodür iyonları birleşerek gümüş iyodür katısını oluşturacak ve dipte katı kütlesi artacaktır. Doğru. T anında çözeltiye aynı sıcaklıkta gümüş nitrat katısı ilave edilmiş olabilir demiş. Aynı sıcaklıkta ortak iyon içeren, gümüş iyonu içeren bir madde ilave edildiği belli. Bu gümüş nitrat katısı da olabilir. Yani bu da doğru. O zaman cevabımız 1, 2 ve 3 olacak Adana.
Belirli bir sıcaklıktaki çözeltide kurşun 2 bromür katısı ile kurşun artı 2 ve bromür iyonları denklemine göre dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Çözeltinin sıcaklığı artırılırsa kurşun 2 bromür katısının çözünürlüğü artar. Şuraya bakıyorum. Delta H pozitif. Yani bu tepkimenin endotermik olduğunu gösterir. Tepkime endotermikse ısı girenler yönündedir. Sıcaklık artırıldığı zaman sistem bizim yaptığımız bu etkiyi azaltmak için ısının olmadığı yöne yürür. Yani nereye yürür? Ürünlere doğru yürür. Ürünlere doğru yürümesi de iyonların artması, iyon derişiminin artması yani çözünmenin artmasına sağlar. Endotermik zaten sıcaklık arttığında çözünürlük artar. Pratik olarak onu da söyleyebiliriz. Sıcaklık azaltılırsa kurşun 2 bromür tuzunun çözünürlük çarpımı azalır. Endotermik bir tepkime olduğu için sıcaklık artışı KÇÇ'yi artırır, sıcaklık azalması da KÇÇ'yi azaltır. Yani çözünürlük çarpımı azalır. Bu ifade de doğru. Aynı sıcaklıkta kaba sodyum bromür katısı ilave edilip çözülürse kurşun iyon derişimi artar. Sodyum bromürde bromür iyonları var. Bromür iyonları bizim çözeltimizde de var. Yani ortak iyon. Ortak iyon ilave ettiğimiz zaman sistem çökelme yönüne doğru yürür. Yani girenler yönüne doğru yürür. O yüzden girenler yönüne yürürken bromürle birlikte kurşun iyonlarını da harcayacağı için kurşun iyonu derişimi azalır. Burada artar dediği için bu ifade yanlış. Cevabımız 1 ve 2 olacakmış Denizli. Aşağıdaki kaplarda bazı tuzlara ait sulu çözeltiler ve saf su bulunmaktadır. Buna göre kalsiyum sülfat katısının yukarıda verilen sıvılarda aynı sıcaklıktaki çözünürlüğünün karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Kaplara baktığım zaman bir tanesi saf su zaten, diğerlerinde ortak iyon içeren tuzlar var. Bir tanesi kalsiyum iyonu içeriyor, diğeri de ortak olarak sülfat iyonunu içeriyor. Şimdi o zaman ortak iyon miktarlarına bakacağım. Hangisinde ortak iyon derişimi fazlaysa orada çözünürlüğü daha azdır diyeceğim. Birinci kaba bakıyorum, kalsiyum iyonu derişimi ne kadar? 0,1 molarlık çözeltide kalsiyumun bileşik içindeki formüldeki sayısı 1 olduğuna göre kalsiyum derişimi de 0,1 molardır. Şimdi diğer kaba bakalım. Burada sülfat iyonu ortak iyon. Bunun da bileşik içinde sayısı 1 olduğu için yani formülünde 0,1 molardaki sülfat iyonu derişimi 0,1 molardır. O zaman ortak iyon her iki kapta da aynı. Ortak iyon derişimi aynıysa bu iki kaptaki çözünürlük aynıdır. Yani 1 eşit 2 diyeceğiz.
3'te ise saf su var. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Ortak iyonun olmadığı saf suda çözünürlük daha fazla olacaktır. O yüzden 3 en büyük olacak. 3 büyük, 1 eşit 2 şeklinde sıralayabiliriz. Cevabımız Bursa olacakmış. T derecede 0,1 molar potasyum karbonat sulu çözeltisinde gümüş karbonat katısının çözünürlüğü kaç mol bölü litredir? Şimdi 0,1 molar potasyum karbonat var. Önce buradan ortak iyon olarak ne gelecek? Karbonat iyonu gelecek. Ne kadar karbonat iyonu gelecek onu yazalım. Potasyum karbonat tek yönlü olacak burada ok. Potasyum iyonu 2 molar 2 olacak katsayısı, karbonatında 1 olacak. Şimdi burada 0,1 molar demiş bu çözelti için. 0,1 molar ise ortama verdiği bizim ortak iyonumuz karbonatında yine 0,1 molar olacak. Diğeri bizi ilgilendirmiyor. Gümüş karbonat katısının çözünürlüğü nedir demiş. Şimdi gümüş karbonatımızın da iyonlaşma denklemini yazalım. Şöyle. Bu denge şeklinde olacak az çözündüğü için. Karbonat. Buradaki bu çözeltinin içindeki çözünürlüğüne A diyeceğim ben. Bilmiyoruz. Burası 2A oldu. Şu da A oldu. Şimdi ortamda toplam şu kadar karbonat iyonu var. Ne kadar? 0,1 artı A kadar. Ama ne demiştik bundan önceki sorularda da? Bu A çok küçük bir değerdir. Yani buradaki çözünürlük şu değerlere göre çok küçüktür. O yüzden ihmal ederiz bunu demiştik. Yani toplamda biz karbonat iyonu derişimini 0,1 artı A kadar alacağız ama bu A'yı saymamıza gerek yok. İhmal edeceğiz çok küçük olduğu için. Şimdi kçç değerini biliyorum. Kçç bağıntısını yazalım. Oradan da çözünürlüğüne geçelim. Kçç bağıntısı gümüş iyonunun derişiminin karesi katsayısı 2 olduğu için çarpı karbonat iyonunun derişimi. Şimdi değerlerimizi yazalım. Buraya gümüş iyonuna 2A dedik. Bunun karesini alalım. Diğerine de 0,1 dedik. Bu sayıda neye eşit olacakmış? 4 çarpı 10 üzeri eksi 11'e eşit olacakmış. Şimdi düzenleyelim. Şurası 4A kare oldu. Onu şöyle alalım. 4A kare eşittir. 4 çarpı 10 üzeri eksi 11 bölü 10 üzeri eksi 1 diyelim. Buradan ne olur? 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 olur. Şu 4A karenin 4'ü ile şu sadeleşir. Buradan ne olur? A kare eşittir 10 üzeri eksi 10. A da 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 olur. Neyi bulduk biz şimdi? Bu çözelti içindeki çözünürlüğünü, yani şunu bulmuş olduk. 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 neredeymiş? A seçeneğindeymiş.
Baryum sülfat tuzuyla hazırlanan sulu çözelti tepkimesine göre belirli bir sıcaklıkta katısıyla dengededir. Çözelti bir miktar ısıtılırsa niceliklerin değişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Isıtılsın diyor. Önce çözeltimize bakalım, tepkimemize. Delta H pozitif dediğine göre endotermik, yani ısı şurada girenlerde. Biraz ısıtılırsa dediği için sıcaklığı artırdığımda sistem bunu tekrar azaltmak isteyecek ve ürünlere doğru yürüyecek. Ürünlere doğru yürüdüğünde baryum iyonu derişimi ve sülfat iyonu derişimleri artacak. O zaman baryum iyon derişimi artar diyelim şuraya hemen. Baryum iyonu derişimi arttı. Fakat bu nasıl arttı? Baryum sülfatın bir kısmı çözündüğü için arttı. Baryum sülfatın bir kısmı iyonlaştı, çözündü. O yüzden dipteki katı kütlesi azaldı. Baryum sülfat katı miktarı azalmış oldu. Baryum sülfatın kçç değeri demiş. Belirli bir sıcaklıkta katısıyla dengedeyken sıcaklığını artırdım. Bu endotermik bir tepkime olduğuna göre sıcaklık arttığı zaman kçç değeri de artacaktır. O zaman ne olacak? Bu da artar olacak. Yani ne arayacağım şimdi seçeneklerde? 1 artar, 2 azalır, 3 artar aramalıyım. Artar, azalır, artar. Edirne seçeneğinde verilmiş cevabımız.